Selamlar, merhabalar. İyonların elektron dizilimleriyle karşınızdayız. Aşağıda verilen iyonların elektron dizilimlerini yapıyoruz arkadaşlar. Önce temel halini yapacağız. Daha sonra elektron dizilimine geçeceğiz. Yani örneğin şöyle. Önce ben magnezyumun temel haldeki bir elektron dizilimini yapalım. Özür dilerim. Magnezyum şöyle ayarlayayım. Bu nasıldı? 1s2, 2s2, 2p6, 6, 2 daha 8, 10, 3s2 ile bitiyordu arkadaşlar. Şimdi magnezyum artı 2 olabilmesi için 10 olması lazım. 10 ile 2 toplayınca 12 yapıyor. Demek ki 2 elektron artı 2 olduğu için vermiş arkadaşlar. Bunu da en dıştaki enerji seviyesi en yüksek ve en dıştakinden, yani şuradan verecek arkadaşlar. 3. periyottan verecek. 3. periyottan verdiği zaman arkadaşlar magnezyum artı 2 nasıl olacak? 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde olacak. 2, 4, 10. Bakın şurası da 10 ile 2'nin toplamı 12. Demek ki bu şekilde olacak magnezyum artı 2. Flor eksiye bakalım arkadaşlar. Flor. Önce florun temel hal elektron dizilimini yapalım. 1s2, 2s2, 2p, 2, 2 daha 4, 5 ile bitecek. Şimdi flor eksi de arkadaşlar 9, 10 olması lazım ki 10 ile eksi 1'in toplamı 9 yapsın. Demek ki arkadaşlar bir elektron eklenecek, o da en son eklenir. Yani 2P 6 olur arkadaşlar. Tabii şöyle şuraya yazalım onu. 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde sonlanacak arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Güzel. Şimdi atomlar büyüdüğü zaman böyle bakır ve mangan gibi işler değişecek. Önce bakırın temel hal elektron dizilimi yapalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d, 9 ile bitiyor değil mi arkadaşlar? 9, 10, 16, 18, 24, 27, 29. 4s1, 3d 10 ile bitiyordu. Şimdi burada arkadaşlar bakır artı 1 için nasıl olacak o zaman? Bir tane elektron vermiş, 28 olacak. Bu elektronu nereden verir sizce? 3D 10'dan verir yoksa 4s1'den verir? 4s1'den verir arkadaşlar. Çünkü bakın 4. enerji düzeyinde olduğu için en yüksek enerji düzeyinden elektron vereceği zaman en yüksek enerji düzeyinden verir. Yani o zaman şöyle olur. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d 10 ile bitecek. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Şurası S. Var mı arkadaşlar sıkıntı? Anladık mı olayı? Şurası 2. 3S2. Şu yazmamış ama 2 bunlar. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Mangan. Manganı yazalım hocam. 25.
1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 20 yaptı. 3d5. 25 oldu. Güzel. Şimdi burada hocam 4 elektron vermesi lazım değil mi? 4 elektronun ikisini buradan verecek. En yüksek enerji seviyesinden. Daha sonra 3D5'ten diğer ikisini verecek. Yani şöyle olacak. Mangan 25 artı 4. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ve 3D 3 ile bitecek hocam. Çünkü ikisini buradan verdi, ikisini buradan verecek. Var mı sıkıntı? Neden peki 4s2'den veriyor? Çünkü enerji seviyesi en yüksek yerden veririz arkadaşlar. Tamam mı? 4. enerji düzeyinde yer aldığı için 4s2. Tamam, orbital enerjisini 3D 4s'den daha büyük. Ancak buradaki amacımız orbital enerjisi değil. 4s2 4. katmanda yer alıyor arkadaşlar. 1. 2. 3. 4. enerji düzeyinde. Önce en dıştan yani 4. enerji düzeyinden veririz. Tamam. Var mı sıkıntı? Güzel. İyonlarınki eksi yani negatif iyonların kolay. Şöyle hocam, germanyum 32'yi önce normal yazalım. 1s2. Şöyle yazalım. 2s2. Şu üst tarafı çok iyi kullanamıyoruz da neyse. 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 10, 12, 18, 20, 26, 28, 30. 3D'den sonra ne gelir arkadaşlar? 4P mi gelir? 5S mi gelir? 4P'nin toplamı arkadaşlar 4 artı 1'den 5, 5S'in de 5. Ancak 5S daha büyük olduğu için enerji seviyesi yani enerji düzeyi 5 olduğu için 4P gelecekmiş. 2, 2 daha 4, 10, 12, 18, 20, 30, 32. Ancak burası eksi 4 dediği için arkadaşlar germanyumun eksi 4 hali şöyle olur. 36 olur değil mi? 4 elektron alacak arkadaşlar. 4 elektron aldığı zaman 4P2'nin 4 elektron alacak. Yani 4P6 olacak. Germanyum eksi 4 bu şekilde 4P6 ile bitecek. Fosforu bakalım hocam. Fosforun normal temel hal elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5 ile bitecek. 5, 2, 7, 13, 15, 10. Bir dakika bir yerde tam yaptım. 3p3 ile bitiyor. 2, 4, 10, 12. Evet 3p3 ile bitecek. 15. Şimdi fosfor eksi 3 15 yaptığımız zaman 18 eksi 3'ten 15 yapacak. Şu ikisinin toplamı buraya veriyor arkadaşlar. TYT bilgilerimizi hatırlayalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3'ü 3 elektron eklediğimiz zaman 3p6 olacak. Yani argona benzeyecek arkadaşlar. Bu şekilde. Var mı sıkıntı arkadaşlar? İyonların elektron dizilimi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda neyden bahsedeceğiz inşallah? Elementlerin elektron dizilimleriyle ait olduğu bu bloklara bakacağız.